Barış Terkoğlu, Total'in OYAK'a nasıl, fahiş fiyata, satıldığını yazdı. Gazeteci Barış Terkoğlu, üzgünün ama Sedat Peker haklı çıktı, başlıklı bugünkü köşe yazısında Total'in OYAK tarafından, fahiş fiyatla, nasıl satın alındığını yazdı. Barış Terkoğlu yazısında OYAK'ın, fahiş fiyatla, Demirören'den aldığı Total'e ilişkin Sedat Peker'in iddiasını kaynakların doğruladığını belirtti. Satın almanın görüşüldüğü toplantının tanıklarına göre Deniz Kuvvetleri adına katılan Cihat Yaycı, pazar payı küçük, dört yılda birçok bayisini kaybetmiş diyerek itiraz etti. Sedat Peker ne demişti? Pambukören, seni unuttum zannetme. Kar etmeyen Total'i Mehmetçiğin parasıyla kurulan OYAK'a nasıl sattığını mutlaka anlatacağım. Mavi Vatan'ın isim babası Cihat Yaycı Paşa'nın, bu satışın adil olmadığını söylemesi üzerine onu etkilemek için nasıl baskı kurdurduğunuzu da biliyorum. Pambukören, Mehmetçiğin parasına göz dikenin yüce Allah gözlerini çıkarır biliyor musun? Bu satış usulüne uygunduysa, Cihat Yaycı Paşa neden bunun usulsüz olduğunu her yerde dillendirdi ve siz onun üzerine hangi güçlerle baskı kurdurdunuz? Peker'in, Pambukören, diye kastettiği, Demirören. Sözünü ettiği satış ise OYAK'ın geçen yıl Haziran ayında, Total Türkiye'yi ve akaryakıt şirketi Moil'i Demirören'den toplamda dört yüz elli milyon dolara alması. Öte yandan Peker'in açıklamalarının ardından işaret ettiği Cihat Yaycı, Oda T V'ye şöyle konuştu, yönetim kurulu toplantısı kayıtları, ses kayıtları zaten alınıyor. Muhatap OYAK'tır. Benim bu konuda konuşmam uygun olmadığı gibi yasal da değildir. Kısacası Cihat Yaycı ne yalan ne de doğru dedi. Kayıtlara bakılsın, demeyi tercih etti. OYAK'ın sermaye birikimi, bugün dört yüz bini aşan üye sayısı, kritik sektörlerdeki varlığı, onu Türkiye gibi kırılgan bir ekonomide adeta bir dev haline getiriyor. Oyak Renault, Oyak Çimento, Ereğli Demir Çelik gibi önemli şirketlerin sahibi olan OYAK'ın iki bin on dokuz yılı hasılatı kırk sekiz nokta sekiz milyar liraya, toplam varlıkları ise yüz on sekiz nokta üç milyar liraya ulaştı. OYAK'ın aynı yıl dört nokta dokuz milyar dolarlık ihracatı, Türkiye'nin toplam ihracatının yaklaşık yüzde iki virgül yedisiydi. OYAK'ın en genişten en dara inen yönetim şemasının en tepesinde, asker profesyonel dengesi var, yönetimin bütününde Milli Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanları etkili. OYAK'ın satış süreci her şeyi özetledikten sonra asıl soruya yanıt verelim, Yaycı, OYAK'ın satışına yönetim kurulu üyesi olarak itiraz etti mi? Ettiyse neden etti? Sonrasında baskı gördü mü? Yaycı konuşmadı ama bu soruların yanıtını dönemin tanıklarına sorarak araştırdım. Başından söyleyeyim, Peker'in anlattıklarını kaynaklar doğruladılar. Yaycı, neden bize yarar sağlamayan bir şirketi alıyoruz? OYAK kulislerine göre Cihat Yaycı, Total'in alınış sürecine itiraz etti. Bunun birkaç nedeni vardı. Satış sürecinde OYAK, Total'de kapsamlı bir araştırma yapmıştı. Total'in bilançolarını inceleyen Yaycı, bu alımın OYAK için karlı olmayacağını söyledi.
iki bin on altıda Demirören tarafından üç yüz elli sekiz milyon dolara satın alınan OYAK, dört yılda birçok bayisini kaybetmiş, pazar payı azalmış, kârı düşmüştü. Bu verileri yönetim kuruluna taşıyan Yaycı, neden bize yarar sağlamayan bir şirketi alıyoruz, sorusunu sordu. Toplantıyı terk etti. Bunun ötesinde Yaycı'nın itiraz ettiği başka noktalar da vardı. Total'in yüzlerce satış noktasının olduğu söyleniyordu. Ancak bunların çok az bir kısmı resmen Total'indi. Çoğunluğu bayilik sistemiyle çalışıyordu. Üstelik dört yılda, Demirören döneminde bu bayilik sistemi de kötü bir şekilde yönetilmişti. Bu gerekçeleri sıralayan Yaycı, satın almanın yanlış olduğunu, ayrıca satın alınsa dahi dört yüz elli milyon doların bu satış için fahiş olduğunu söyledi. Yetmedi, Yaycı, kararın OYAK teamüllerine göre yönetim kurulu tarafından değil, genel kurul tarafından verilmesi gerektiğini söyledi. Ona göre yönetim kurulunun bu kararı alması yetkinin aşımıydı. Ve satışın görüşüldüğü yönetim kurulu toplantısını terk etti. Kuvvet komutanı devrede yaşanan olay OYAK yönetiminde deprem etkisi yarattı. Yukarıdan gelen uyarının ardından, bir süre sonra Deniz Kuvvetleri Komutanı devreye girdi. Yaycı ile baş başa bir görüşme gerçekleştirdi. Yaycı'ya özetle, sen benim adıma orada görev yapıyorsun, diyen komutan Adnan Özbal, Yaycı'dan satışa onay vermesini istedi. Yapacak bir şeyin kalmadığını düşünen Yaycı, Milli Savunma Bakanı'nın görüşünün de bu yönde olduğunu görünce satışa onay verdi.